Ne diyor? Yakaladım seni. Yakaladım seni. He? Cumartesi değil, haftaya cumartesi var. Bilal Hafız vardı ya. Bilmiyorum. Bilal Hafız vardı ya, biliyor musun? Bilmiyorum. Yani bir dahaki hafta. Bu cumartesi değil, yarın bir dahaki hafta. Haber olsun. Hakan dedi. Hakan'a. Ona Hakan. Yani bir dahaki
Düşer, düşer.
Belli olmaz. Belediye başkanı geldi.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme iftah bil hayr vahtim bil hayr vec'al avakibe umurina bil hayr. Teveffeni müslümen ve elhikni bis salihin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Rabbim kolaylaştır, zorlaştırma. Her işimizin sonunu senin hayır gördüğünle tamamla. Peygamber duasıyla başladık. Dualarımızı peygamberlerin duasına arasına ilhak eyle. İş yerini açan kardeşimiz hayırlı rızıklar, helal yollardan bol kazançlar nasip ve müyesser eyle.
Amin.
İş yerini açan kardeşimizi sağlık, sıhhat, afiyet, birlik, dirlik, düzenlik içerisinde güzelce hizmetler yapmayı nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi, vermiş olduğun güzel nimetleri yine senin yolunda harcamayı nasip ve müyesser eyle. İşi olmayan kardeşlerimize iş, eşi olmayanlara eş, aşı olmayanlara da eş nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Şu anda amin diyen hepimizin toprak altındaki yatanları ana, baba, kardeş, akraba-i talukat, ummahat-ı ceddat, usul ve furularımızdan günümüze kadar gelip geçmiş tüm ölmüşlerimize rahmet eyle.
Amin.
Vatanımız ve dinimiz adına hayırlı iş yapmış din ve devlet büyüklerimizi rahmet eyle.
Amin.
Milli ve manevi değerleri koruma adına şehit düşen aziz şühedamızı rahmet eyle. Filistin ve Gazze'deki kardeşlerimize rahmet eyle.
Şu anda buraya gelen kardeşlerimizden sen razı ol. İş yeri açmak isteyen kardeşlerimize imkanlar verip onların da işlerini olmasını nasip eyle. Bu iş yerini kazasız belasız huzur içerisinde işletmeyi de kardeşlerimize nasip eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle, korktuklarımızdan emin eyle, birlik ve beraberliğimizi daim eyle. Her hayırlı işlerimizde bizlere yar ve yardım eyle. Sağlık, sıhhat, afiyet, birlik, dirlik, düzenlik içerisinde hep beraber kardeş gibi yaşayacak sevgiyi birbirlerimizin kalplerine nakşeyle. Dualarımızın kabulü için, rızayı Allah için El Fatiha.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı kazançlar olsun.